Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ponçiklerde gözleri de açılmış. Hepsi size böyle böyle bak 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 hepsi size selam söylüyorlar. Arkadaşlar bunlar bunlar görmeye bak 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 bunlar yürümeye başladı neredeyse. on altı günlük oldular arkadaşlar. Bugün ayın on altısı. Nereye gidiyorsun? Ponçim bak bak bak. Arkadaşlar bunlar nane yedik biz, nane yedik. Bak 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 bak, hele bu tatlılığa bak. Bunun ismini Luna yapalım mı arkadaşlar? Çok tatlı. Senin ismini Luna yapalım. Bunu eşi, bu dişi arkadaşlar. Bu da erkek. Bir tane daha var burada. Bunu bir önceki videoda Şaşkın demiştik hatırlıyorsanız. Onun ismi Şaşkın. Bunun ismi Luna olsun. Mavi mavi gözlerle bize bakıyor. Maşallah subhanallah. Arkadaşlar bir maşallah alırım kediciklerimize, yavrucuklarımıza. Bunlara yavaş yavaş tabii ki de büyüdükçe yapılması gerekenleri yapacağız. Allah'ım ya Rabbim. Yatağımı paylaştım. beş tane güzellik var, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunlar yakında benim kafamda falan da yatmaya başlar da gece kalktığımda bir bakarım. Sabah kalktığımda. Biri kafamda olur artık. Biri kucağımda olur. Göbeğimde olur. Artık bilmiyorum yani. Ezmezsem iyi. <laughs> Siyah bak. Uy, paticiklerini yerim. Arkadaşlar bunları böyle izlemek çok keyifli ya. Bak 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 bak. Bak bak sesimi duyunca hemen koşuyor, hemen şey yapıyor, hemen bağırışıyorlar, bağırışıyorlar, bağırışıyorlar. Alıştılar bunlar da benim sesime. Yatışıyorlar ya, geliyorum bağırıyorum. Ponçiklerim ne yapıyorsunuz diyorum. Hemen kalkıyorlar üstüme doğru koşmaya. Luna. Lunacığım. Nereye gidiyorsun kızık? Kızçe. Nereye gidiyorsun? Ha? Hele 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 şaşkına bak ne yapıyor bak bak. Şaşkın diye boşuna demiyoruz bak. Hareketlere bak, hareketlere. Bak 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 bak. Şaşkın işkolar. Luna. Arkadaşlar üç tane kaldı. bir, iki, üç. Şu üçüne de isim vermenizi istiyorum. Yorumlara lütfen bunlara e, isim bulun. Erkek şu, bu da erkekti galiba. Dur bakayım. Dur bakayım, dur bakayım.
Bismillah. Dur, dur aşkış. Bu dişi. Bir dişimiz var. Zaten iki dişi, üç erkekti. Diğer ikisi de erkek. Bir dişiye isim vereceksiniz. Bir de iki erkeğe isim vereceksiniz arkadaşlar. Lütfen yorumlarda isimleri bekliyorum. Lütfen güzel isim olursa sevinirim. Vermezseniz de ben böyle gördükçe tiplerini aklıma geldikçe hallerinden kendilerine isim koyuyorum. Şurada da bir zilli hanımefendi var, görüyorsunuz. Yayınlarımın vazgeçilmesi Zilli Hanım. Videoyu yarıda bölmek zorunda kaldım arkadaşlar. Ben gelene kadar da ponçikler uyumuş ya. Odaklama niye yapmıyor? Allah. Ben gelene kadar ponçikçikler uyumuş ya. Lan uyudunuz mu lan? Ha? Tabii uyuyacaklar. Ne yapacaklar? Bunlar bu şekilde büyüyecek. Bir hafta sonra bunlar artık savaşırken görürüz. Lan! Bir tanesi uyanık ama. E ne tatlı uyuyorlar ya. Uyuşları bile çok tatlı bunların. He, ne oldu? Ne oldu? Ben ne konuşuyor bak. Ne oldu aşkoş? Söyle. Şş, bana bak bana. Bana bak, kafanı kaldır. Heh, ne oldu? Söyle bakayım. He? Ne oldu? Ne arıyor bu acaba? Çok merak ettim ya. Ne arıyorsun? Ha, ne arıyorsun? Ha, yürüyüşe bak ya Rabbim. Şu an ilk adımlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Ses çıkartıyor miye miye. Ha, sonra? Sonra? Ondan sonra? Ben de biliyorum on bir olduğunu. <laughs> Ponçik benim yanıma doğru geliyor. Bak bana koşuyor. Bak bak ben neredeyse oraya doğru geliyor. Gel. Gel hadi. Gel kucuma gel. Gel beraber yatalım gel. Gel bugün beraber yatalım seninle. Olur mu? Olmaz mı? Bugün Pamuk'la uyuma, annenle uyuma, benle uyu. Tamam benle uyu, tamam. Tamam, koyu koyuna yatarız bugün. Aynen. Ezmeyeceğim seni, söz. Söz ezmeyeceğim. He, çok öpeceğim. Hep öpeceğim. Ne oldu Pamuk?
Pamuk da karnı acıkmış arkadaşlar. Onlara ciğer vere- vereceğim birazdan. Pişiriyorum şu anda. Oy kurban oldum. Kendini sevdiriyor bana. Aşkım. Arkadaşlar şu, şu patilere bakar mısın? Bak şu patilere bakar mısın? Şu patilere, patilere. Paticik. <laughs> Lan ne var? Hele şunun sıfata bak. Bu arada video yükleniyor arkadaşlar. Bir tane video yüklüyorum size. Bebişlerin altını temizlemiştik. Pamuğa destek amaçlı. O videoyu yüklüyorum şu anda. Tabii siz bu videoyu bayağı bir süre sonra izleyeceksiniz. Yani bir hafta sonra falan izlersiniz ancak. Oy ağzını ağzını açıyor, burnunu yediğim. Valla bunları böyle sabaha kadar, akşamdan sabaha kadar izlerim ben. Sabahtan akşama kadar izlerim. Bak bak bir tane daha uyandı, geziniyor bak. Şşş. Lan gözlere bak ya Rabbim. Lan! Günaydın. İki dakika yattın kalktın hemen. Şşş. Ponçik. Sen kimsin? Sana daha isim de vermedik. Sana ne isim versek bilmiyorum ki. Zilli'nin eşi bu arkadaşlar ama bu erkek. Zilli gibi olacak bu da. Rengi falan. Erkek ama bu. Bunun beyazı çok yok. Ee, panda ve şey, tosun ve panda gibi çok beyazı yok bunun arkadaşlar. Bunun siyahı daha çok. Tek yüzü sadece şurası. Bir de patileri falan beyaz. Ama siyah çok bunun yani. Ha, oy, bir de çenesi siyah. Allah'ım çenesine bak, çok tatlı. Çenesinin şu siyahlığına bakar mısınız? Allah'ım yarabbim. Tabi büyüyünce büyüdükçe şeyleri gene değişiyor arkadaşlar. Hani biraz daha genişlediği için. Oy nasıl bakıyor sıfata bak. Sümüğün mü var lan senin burnunda? Ha? Tamam, pamukla alırız o sümüğü. Pamuklu suyla alırız. Bur burunu e, burunları sümük değil de arkadaşlar. Yani bu şekilde olabiliyor. Bir de göz çapağı yapabiliyor. Şimdi gözleri yeni açıldı. Gözleri sulanıyor bunların. Uyuyup kalktıktan sonra göz çapağı yapabiliyor. Bunun içinde bilmeyenler varsa pamuğa, yani bir tane pamuğa ılık su suyla birlikte rahat bir şekilde, oy maviş maviş bakıyor.
Ilık suyla birlikte güzelce pamuğa batırıp gözlerindeki o şeyleri, burnundaki pislikleri silebilirsiniz arkadaşlar. Hafifçe ama. Çok da suya da bandırmayın eşek gibi. Çok suya <laughs> bandırırsanız su hep gözünün içine kaçar. Olmaz. Hafiften bandırıp oy lan gözlere bak Allah'ım ya Rabbim. Siz olsanız bunlara ne yaparsınız arkadaşlar? Bana bunu söyleyin. Şimdi bunlara ne yaparsınız siz olsanız Allah'ım? Benim yerime koyun kendinizi. Şimdi kendimi çok zor tutuyorum. Yoksa kafamı çoktan daldırmıştım bunların arasına. Kafamı bir koyuyorum bunların arasına. Hepsi bir yerden patılıyor beni. Heh, o da yattı. Tamam. Bunlar artık uyku modunda arkadaşlar. Biz de yavaştan kapatalım. <clears throat> Biliyorsunuz videoları on dakikadan yüksek yapmıyorum. En ideal on dakika oluyor. Güzel oluyor. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Destek veren herkese teşekkür ediyorum. Ama biliyorsunuz ki kanalın bayağı izlenmesi düştü. Siz de farkındasınız bunun. Bu da spam'a girdiği için, yani yorum fazla yapılmadığı için, beğeni fazla yapılmadığı için bu şekilde oluyor. İnşallah kanalımız tekrardan açılır ve tekrardan binlere, iki, e, bin izleyicilere, üç yüz izlenmelere, beş yüz izlenmelere ulaşırız. Like atıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.